Bay Alex. Kalkın ve uyanın. Uyanın, uyanın Bay Alex. Artık uyan Alex. Parmağını mı emiyorsun?
Neredeyiz biz? Neler oluyor burada?
Sakin olun, sakin olun.
Neler oluyor?
Wow, wow, wow. Hemen korkmayın dev ucubeler. Sizleri uyurken bizim küçük cennet köşemize taşıyıverdik sadece. Madagaskar'a hoş geldiniz.
Ne madarası ya?
Ne?
Madara değil, Gaskar.
Marty, bu...
Burası tıpkı benim duvar resmimdeki gibi.
Aa, hayır dostum.
Vay.
Burası tamamen doğal ve gerçek.
Şuraya bakın, fena manzara değil ha?
Yani onca zaman baktığın şeylerin aynı. Ama gerçekten de burada. Yani senin duvar resminin gerçeği gibi. Yani biz karşısında...
Hey, parkta biraz dolaşalım mı? Biraz kan dolaşımımızı arttıralım. Ciğerlerimiz bu temiz havada bayram etsin. Kim gelmek ister benimle?
Ya hiç sanmam. Şimdi sen ebesin.
Hey, oynamak mı istiyorsun? Oh, hey!
Aha!
O be!
Oh!
<laughs> Belki de ebe sensin.
Ya gel buraya.
<laughs> Hey, kes şunu.
<laughs> Aha!
Hey, ebe misin sen?
Tamam Marty. Tamam ebeyim. Ebeyim. Sen kazandın.
Hadi Alex, havaya gir bakayım.
Ay, 2 gündür tek lokma yemedim. Kan şekerim çok düştü. Bunun için gücüm yok.
Bence senin sorunun bu değil. Öncelikle doğada bu şekilde koşulmaz. Hadi dostum şöyle güzelce kökle bakalım.
Oh!
İçindeki aslanı serbest bırakman yeter. Şimdi kimmiş bir numara?
Marty ben gerçekten de...
Sensin. Bir numarasın. Hadi bakalım başlıyoruz.
Tamam.
İşte böyle. Hadi biraz daha hızlanalım. Bir numarasın.
Kim bir numara? Kim bir numara?
Bir numarasın. Sensin.
Kim bir numara? Kim bir numara?
Sensin.
Kim bir numara?
Sensin.
Kim bir numara? Kim bir numara?
Woohoo!
Kim bir numara? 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 Bir numara benim! Sürpriz! Ebe! Ebe! Kimse geçemez bir numarayı. Fazla çevik bir numara. İçim içime sığmıyor. Kelebekler gibi coşup duruyorum. Uçuyorum uçuyorum sonra da konuyorum. Çıldıralım biraz.
Hah işte böyle.
Vay be! Ben başka <laughs> biri oldum. Makas makas makas. <laughs> Yeniden şarj olmuş gibiyim.
Aa, Marty, Marty, Marty.
<laughs>
Burası aynen dediğin gibi bebeğim.
Tam fıstık gibi. Öyle değil mi Melman?